Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bazı platformlarda listelenmiş birçok oyuncunun bilmediği değişik değişik hileler adında bir içerik ile karşınızdayım. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk hilemize başlıyoruz. Şimdi elimde bir tanecik benim girdap ikili, daha doğrusu bu girdabın seviyesi çok önemli değil. Bir tane girdap bölü mızrağımız ve alevden çevrili bir tanecik kılıcımız var. Şimdi bunun olayı şöyle başlıyor. Şimdi buraya mesela örneğin domuz koyalım birazcık. Şöyle domuzları buraya koyuyorum. Bunun muhabbeti şöyle arkadaşlar. Bunu ikinci elimize alıyoruz. Bunu ilk elimize tutuyoruz ve daha sonra suyun içindeyken şimdi şöyle direkt yukarıya doğru atlıyoruz. Kapı çaldı. Şimdi domuzlarımız hazır arkadaşlar. İkinci elimizde de mızrağımız duruyor ve şimdi şöyle mızrağı buraya attıktan sonra, aa bir dakika, niye olmadı bu? Bir dakika şuradan deneyelim. Şöyle atalım. Bakın gördüğünüz gibi bir coslama sesini duydunuz siz de zaten. Bu abilerimiz suya düşmemeli yalnız. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi bu hareketle elimizdeki alevden çevrili kılıcı kullanabiliyormuşuz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu zaten birçok kişi tabii ki de bilmez. Yani düz mantık şu elmas kılıçla ya da ne bileyim alevden çevrili kılıçla bir tane tıkladığınızda zaten bu hayvancağızlar direkt pişmiş ete dönüşüyorlar bildiğiniz. Yani bunu yapmanın mantığını inanın bilmiyorum ama gene de bunu birçok kişi bilmiyormuş. Arkadaşlar şimdi bir diğer efsanemiz de şu ki, şimdi şöyle hemen buradan bir lava akıtalım. Bunu zaten eminim birçok kişi biliyordur ancak gene bilmeyenler için de şöyle hemen bir şuradan difficulty peaceful'dan çıkartalım ve bu tarafa da birazcık şöyle hemen elimize TNT'leri koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hayatta kalmadan çıktığımızda bakın şimdi oku attığı zaman kaçmamız lazım. At abicim şöyle oku. Bir dakika, oku bana tutturmaması lazım bunun. At oku, aman bir dakika. Hadi yapabilirsin. At. Heh, tamam, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar alevli oklar TNT'leri patlatabiliyor. Yani bu abilerimiz ister istemez bir durumda kazaya sebebiyet verebiliyorlar. Yani bir lavlı sistemli kale vesaire yaparken de mutlaka lavları TNT'lerle bayağı uzak mesafelere koymayı unutmayın. Diğer türlü çünkü bu gördüğünüz iskeletler lavın içinden oku geçirebilirse bu oklar sizi bayağı bir sıkıntıya sokabilir. Şurada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir diğer efsanemizde eşya çerçevesinin görüntüsüyle alakalı. Normalde biliyorsunuz ki böyle dümdüz bir tane tekstürü var bunun ve bir tanecik standart bir tekstür pack'te direkt bunun görüntüsünü değiştirip sarmaşıklardan gizli bir yol yapabiliyormuşsunuz. Şimdi şurada hemen bir test edelim. Yani mantığı şu oluyor. Ben elimdekinin tekstürünü değiştirmedim direkt anlamanız için. Şöyle sarmaşıkları koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi direkt dümdüz bir sarmaşık görüntüsü oluyor. Ancak bunu eşya çerçevelerinin üstüne koyarsanız, bir dakika öyle değil. Tam şöyle şuralara koyduğunuzda bakın gördüğünüz gibi normal sarmaşık görüntüsünden birazcık daha farklı bir görüntü elde ediyor ve bunu dümdüz bir renk olarak vesaire ayarlayabilirseniz de bunların üstlerinden dümdüz bir geçiş hakkına sahip olabiliyorsunuz. Yani burası bildiğiniz bir sarmaşıklı gizli merdivene dönüşebiliyor. Ancak bunun tekstürlerini değiştirmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi bu olayımız pillager'larla alakalıydı. Yalnız pillager birazcık ters tepti. Şöyle birazcık uzaklaşalım. Şimdi biliyorsunuz ki baskıncılar ellerinde birer tane arbalet tutuyorlar ve bu arbaletleri kırmanın bir yolu varmış. Şimdi tekneyi şöyle koyduktan sonra bu abimizi ittiriyoruz buraya ve daha sonra arkadaşlar Burada ok atmaya başladıktan sonra elindeki oku kırma ihtimalleri çok daha yüksek oluyormuş. Şimdi bunları birazcık şöyle bir deneyelim. Bunlar kırıldıktan sonra da elleri boş bir pillager'la tabii ki de kapışmak her şeyden daha kolay olacaktır. Şöyle hatta birazcık hasar verelim abimize yavaş yavaş. Elindeki oku yavaş yavaş atıyor gördüğünüz gibi ve bu okları tutturma ihtimali de bayağı bir düşüyor. Yani şöyle mesela mesafemizi koruyalım ve normal şu şekilde yürürken bir tane döndüğümüzde bakın şimdi bekliyorum. Şöyle oku tuttu. Bakın gördüğünüz gibi sadece yürümeme rağmen birazcık farklı yerlere ok atıyor. Yalnız gene de arbaletlerin hasarını unutmamak lazım. Şimdi şöyle bir şeyler yapalım. Buraya birazcık da köylü çağıracağım. Şöyle hemen villagerlarımızı çağıralım. Birazcık villagerlara okumuzu atsın. Şöyle buraya elindeki arbaleti kırıttırmaya inat ettim. Bu dayının arbaleti kırılmalı. Şöyle birazcık köylüleri koyduk ortaya. Elindeki arbalet artık bir yerden sonra işlevsiz hale gelecek ve artık ok atamayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle duralım. Hatta bakın, ha tamam, tekrardan fırlıyor. E abi at bakalım hadi okunu. Ha tamam, oku atmaya devam ediyor. Hatta şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Aa, yapıyoruz valla. Tamam, Pillagers'ı da ben birazcık şöyle bir gezdireyim. Bu Pillager'da köylülerle beraber birazcık daha ok atarsa elindeki yay mutlaka kırılacaktır diye düşünüyorum. Bu tabi efsaneden ibaret de olabilir çünkü ben bunun çok yapılabildiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ama gene de şöyle sizlerle beraber gene birazcık daha test edelim. Bu muhtemelen birazcık fake bir olay, yani tamamen kandırılmaya müsait bir durum olabilir. Gördüğünüz gibi teknede ancak herhangi bir şekilde hala elinde bir şeyler kırılmadı bunun. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir köylü yumurtalarını alalım. Buraya hemen bir alan yapalım. Böyle hop. Tamamdır, alanımız hazır. Şimdi buraya bir sürü köylü çağıracağım. Yani dediklerine göre bu arbaletin şu an burada net bir şekilde kırılması lazım. Çünkü düz mantık burada artık bir süre sonra ok atmaması gerekli. Yalnız gördüğünüz gibi arbalet arada bir sıkıntı yaşatıyor diye düşünüyorum. Sanırım bu olay doğru çünkü gördüğünüz gibi köylüleri görmesine rağmen hala bir ok atmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir olay da varmış. Yani pillager'lardan korunmak için bol bol tekne yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bir diğer efsanemiz de gördüğünüz gibi burada bir tanelik zombi köylümüz var ve bu zombi köylülere zaten igloların altından kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Şimdi dediklerine göre bu zayıflık iksirini atıyoruz ve daha sonra elmayı köylü yedirdikten sonra bu abimize bir tanecik meslek sunduğumuzda diğer köylülere göre çok daha ucuza imkanlar sunuyormuş bize. Şöyle tıklayalım, bakın yavaştan zaten dönüşmeye başladı. Şöyle şurada bekleyelim. Bu zaten dönüşecekti. Şöyle bir tanecik altın elmayı midemizi indirelim şöyle. Yalnız mide bir türlü altın elmayı kabul etmedi. Fark ettiniz mi onu? Tamam, bu hala titriyor. Birazdan zaten düzelecektir. Hatta biz de şimdi şöyle survival moddan çıkalım. Elimize bir tanecik gübre varili alalım. Şimdi şöyle birazcık bekleyeceğiz. Abi bu hala olmadı ya. Hala titriyor bu abimiz. Yazık günah. Şöyle hala titremesine mecburen bekleyeceğiz. Şimdi olayı şöyle anlatayım ben size. Burada köyle bir iş verebilir miyiz? Sanırım bu abimiz çok da iş almaya yatkın bir tip değil. Şöyle bir abimizi değiştirelim hemen şuradan. Şöyle hemen koy abi yenisini. Heh tamam. Hemen meslek sahibi. Umarım meslek sahibi olur.
Şöyle hemen burayı kırıp bir tane koyalım hatta. Abicim hadi. Ha, tamam, güzel. Şimdi burada bu imkanı sunmamız çok çok daha iyi oldu. Bu abimiz hala titriyor bu arada. Bundan birazcık uzaklaşmamız lazım sanırım. Birazcık uzaklaşıp bekleyelim. Bu zaten düzelecektir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an elimde bir tanecik o dönüşmüş köylüden ve bir tanecik de normal çiftçi köylü var. 26 patates zümrüt veriyor ve 15 pancarı bir zümrüt veriyor. Bu abimiz de 15 pancarı gene bir zümrüt ve 20 buğdaya da gene zümrüt veriyor. Yani bu olay sanırım birazcık efsaneden ibaret. Yani bu tabii ki de birazcık şans işi de olabilir. Tabii bu şans işini de mutlaka siz de test edip yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar diğer efsanemizde dediklerine göre Creeper yenilenme etkisi varken patlarsa etrafına yenilenme etkisi yağabiliyormuş. Şimdi şöyle bunu bir test edelim. Şimdi abimizi zaten şöyle yenilenme iksirini içiremiyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden şöyle birazcık atmamız lazım ve şöyle patlamasına müsaade edeceğiz bunu. Şöyle abicim orada dal bakalım. Şöyle patladı. Aslında baktığınızda bir tık yalan yok. Birazcık dağıttı diyebilirim. Hatta şöyle hemen bir test edelim. Şöyle tam patlatayım. Ana. Ne oldu lan? Ne olduğunu anlamadım vallahi. Bir dakika, birazcık daha farklı iksirler deneyelim. Şimdi mesela burada anında hasarı geçin de ne alabiliriz? Suda nefes alma var. Bu suda nefes almayı test edelim. Zaten gayet saçma bir sebep bunda. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu suda nefes alma bana da geldi. Öyle bir problem var. Yani bir dakika, hemen başka bir şeyler daha bulmalıyız. Sanırım en mantıklısı zıplama desteği arkadaşlar. Çünkü renk olarak da biliyorsunuz ki bunu kolayca ayırt edebiliriz. Şöyle atalım bunu. Tamamdır. Zıplama desteğinin yanında patladı şimdi. Burada aa evet oluyor. Bakın patladığı yerdeki alanda zıplama desteği efekti var arkadaşlar. Yani bu olay gerçekten güzelmiş ve ben bunu gerçekten bilmiyordum. Arkadaşlar bir diğer efsanemiz de şuymuş. Hemen şimdi şuraya birazcık suyu dolduruyorum. Biliyorsunuz ki normalde geceleri yaratıklar yanımızdayken uyuyamıyoruz. Ancak şu an suyun altındayken rahatlıkla uyuyabiliyormuşuz. Şimdi şöyle bir test edelim. Evet, yani yalan yok. Yanımızda hatta bir tık yukarıda kalmış olabilir bu yatak. Şöyle birazcık daha indirelim bunu. Eyvah abi, yatağı indiriyoruz diye su koyduk. Buna tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi altında boğuk olmasına rağmen, ki zaten boğuk da gayet zararlı bir yaratık. Ancak buna rağmen gördüğünüz üzere hiçbir şekilde sıkıntı yaratmadan bizim uyumamıza bir engel olmuyor. Şimdi şöyle şuraları birazcık süngeri koyalım. Daha sonra buraya birazcık da zombi falan koyacağım. Şimdi dedikleri gerçekten doğru muymuş? Hani bu boyutta da bir sıkıntı yaratıyor muymuş? Tıklayalım. Bir dakika abi, ben acaba survival'da değilim diye mi uyuyabiliyorum? Ha. Bakın şu an gördüğünüz gibi rahatlıkla yatabiliyorum. Pardon ya, yatabiliyorum ne? Yatamıyorum. Şimdi şurayı bir hemen tekrardan bir hızlıca temizleyelim. Tamamdır, şimdi olayı test ediyorum. Bakın fark ettiğiniz gibi suyun altında yaratıklar olmasına rağmen gene de beni uyutmuyor. Yani bu olay tamamen bir efsane ibaret diye düşünüyorum. Ama bunu da mutlaka kendi çapınızda test etmeyi unutmayın. Çünkü gördüğünüz üzere birazcık farklı bir durum var ortada. Bakın burada gene bir tane köylü geldi. Ve bir dakika abi, acaba bu zombilerden dolayı mı olmuyor ki? Tekrar bir test edelim. Böyle uyumaya çalışıyorum. Bakın yok abi. Hiçbir şekilde uyutmuyor. Yani arkadaşlar bu tamamen bir efsaneden ibaretmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam 7 tane durumu sizinle beraber inceledik. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'larınızı yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun, zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.